Tamam kara kaçanım, tamam. Geldim. <laughs> Seni köfte hor seni. Çarşıdan sana yem de alacağız, tamam. <laughs> Çarşıyı bu kadar sevdiğini, hı? Bilmezdim. Hı? Ne oluyor bu hayvana? Ne de hızlı koşuyor. Ha, çitleri atladı. Aman Allah'ım, kara kaçansız çarşıya nasıl giderim? Eyvah! Bakma öyle Cemal, yardım et!
Uy, hemen hocam. Bakma öyle deli deli uşağım. Sen de yardım et bize. Ula dur artık.
Dur artık!
Hey!
Hey! Dur!
Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi.
Bana deli diyene de bak. <laughs>
Neye gülüyorsun uşağım?
Eşeğe pisi pisi diye çağır bana. <laughs>
Tamam, ben yanlış biliyorum. Sen çağır da görelim.
Kara kaçan! Kara kaçan!
Ula eşek konuşmayı bilir mi? Hamsi kafalı.
Doğru. Kedi pisi pisi diye çağrılır. Köpek kuçu kuçu diye çağrılır. Eşek de o zaman. Aha, buldum buldum. Gel. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Ula Kadri, sen hakikaten delisin. <laughs>
Ah ah! Komşu komşunun eşeğini türkü söyleyerek ararmış.
Ha?
Biz türkü söylemedik ki hocam.
Neredeyse söyleyeceksiniz canım. Hem o sözün anlamı başkadır.
Nedir hocam?
Kimse kimsenin derdini kendi derdi gibi önemsemez.
Olur mu hocam?
Çok üzüldük Karakaçan'ın kaybolmasına.
Belli.
Özür dileriz hocam.
Evet hocam. Sen merak etme. Şimdi buluruz Karakaçan'ı.
Kara kaçanım.
Ses nereden geldi?
Şu taraftan geldi galiba.
Hadi çocuklar, gidip bakalım hemen. Hani burada yok. İşte yine geldi sesi. Hadi koşalım.
Yürü Kadri.
Yürü Cemal, yürü.
Ah be kara kaçanım, nerelerdesin?
Ula kaybolup duruyor bu.
Bir türlü bulamadık.
Kara kaçanım, kara oğlum benim. Nerelerdeydin sen? Meraktan öldürdün beni. Hadi içeri gidelim de sana su vereyim. Su istemiyor musun? Hı? Öyleyse sana şöyle tazecik ot vereyim de ye. Aa, ot da mı istemiyorsun? Allah Allah! Sen taze otu duyar duymaz koşardın. Var sende bir şeyler. Ben de tam onu düşünüyordum. Ömer'e söyleyeyim de baytarı çağırsın. Ömer, hanım! Hay Allah! Nerede bunlar? Kara kaçanı yalnız da bırakamam. Gel bakalım kara kaçan. İş başa düştü. Baytara gidiyoruz. Ah kara kaçanım, ah! Kalkmaya bile halin yok senin. Anlaşıldı. Seni ben götüreceğim baytara. Gel bakalım. <laughs> Tamam kara kaçanım. Tamam güzel oğlum. Geldik sayılır. Ha gayret.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet, koskoca Şeker Hoca almış eşeği sırtına götürüyor.
Normalde Şeker Hoca'nın binmesi lazım değil mi eşeğe?
Evet.
Hayırdır çocuklar? Merak ettiğiniz bir şey mi var?
Aslında evet hocam.
Neymiş o?
Eşeği neden sırtına aldın?
Eşek hasta çocuklar. Baytara götürüyorum.
İlahi hocam, yularından tutup götürseydin.
Gitmedi.
Kuvvetle çekip götürseydin.
Yine gelmedi.
O zaman şey yapsaydın.
Yapacak tek şey buydu ağalar.
Ama sonuçta o bir eşek hocam. Bu kadar da yüz vermeseydin.
Hem yardım etmezsiniz hem de boş boş konuşup beni oyalarsınız. Tamam kara kaçanım, haklısın. Gidelim biz. Bakma sen bu köfte horlara.
Hmm?
Her yerine de baktım hocam. Acaba ağrısı neresinde?
Bilemedim komşum. Yolda yürürken bağırıp duruyordu.
Yürürken mi?
Hı? Ayağı.
Ayağı!
Heh, kara kaçan da öyle söylüyor. <laughs> Hadi iyisin kara kaçanım. Bulduk sıkıntıyı sanırım.
Heh, sorun buymuş hocam. Çivi ayağına batmış garibin. Nalını da yeniledik mi hiçbir şeyi kalmaz.
Ne kadar sevindim anlatamam.
<laughs> Belli ki kara kaçan da sevinmiş hocam. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun Baytar Efendi.
Ne kadar da merhametlisiniz hocam. Asıl Allah sizden razı olsun.
Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin der Peygamber Efendimiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hadi kal sağlıcakla.
Sen de hocam.
Yerde yürüyen hayvanlar ve iki kanadıyla uçan kuşların hepsi sizin gibi bir ümmettirler diyor Rabbimiz. Ayrıca Peygamberimiz ve sahabe efendilerimiz hayvanları çok severdi ve hayvanlara merhamet ederlerdi. Bizler de böyle yapmalıyız. Yoksa Rabbimize yakışan Müslümanlar olamayız. Etmeyin hiç şikayet. Onlar bize emanet. Şu garip hayvanlara etmeliyiz merhamet.